Selamünaleyküm. Ne konuşalım? <laughs> Biz hangi dindeniz onu konuşalım. <laughs> İndirilmiş dinde miyiz, uydurulmuş dinde miyiz? İndirilmiş din üzereysek bu din ne zaman indirildi de indirildi, uyduruldu ise ne zaman uyduruldu? Yani insanın aklı almıyor, alamıyor. İndirilmiş din. Bir kitap yazdım. Adı İnsanları Mücahitler. Burada bir yer geldi de İhsan Efendi konuşmasında diyor ki, bir insan kendi Müslümanlığı için dürüst Müslüman derse bu adamın Müslümanlığı yoktur. <laughs> Niye yoktur? Çünkü dürüst Müslümanım diyen adam <laughs> aynı zamanda sahtekar Müslüman olabileceğini de kabul ediyor demektir. Eh, sahtekar Müslüman var mıdır? Eh, sahtekar Müslüman vardır. Dürüst Müslüman da elbet vardır. Yani bunlar insan tanımıdır, din tanımı değildir. İnsan tanımı. Dürüst insan, sahtekar insan. E, Müslüman da insandan olduğuna göre insanın <laughs> dürüstü de olur, sahtekarı da olur. E, sahtekarı, sahtekar Müslüman olur, dürüst de dürüst Müslüman olur. Ama bunlar insan tanımıdır, din tanımı değildir. Şimdi buradan oradan buraya gelirsek ne gelir? Ben indirilmiş dindeyim, sen uydurulmuş dindesin. İndir, ben indirilmiş dindeyim, sen uydurulmuş dindesin. Yani demek ki din diye bir şey uyduruluyor. Din diye bir şey uydurulabiliyor. Yani uydurulmuş hüküm anlarız da uydurulmuş din nasıl olur acaba? Uydurmak, e, uydurmak yani. Mustafa'ya da bir şey uydurulur. Yani Mustafa'nın kalıbı yok mu? Var. Onun da <laughs> kalıbına bir şey uydurulur yani. Ama yani ne demek uydurmak? E uydurmakla olsaydı e sen uydur uydur, uydurup uydurup söylüyorsun ama hiçbir şey olmuyor yani. Yani böyle aptallarla uğraşmak insanlara ar veriyor gerçekten. Esasen din tanımında dünyada İslam'dan gayrı din yoktur.
Din tanımını eğer esas alırsanız, yani Allah'ın e, dini Allah'a ait bir müesses nizam olarak kabul ederseniz, dünyada İslam'dan gayrı din yoktur. Diğerleri nedir? Diğerleri işte religion, religion. <laughs> Yani öyle bir şey. Religion kültür gibidir, gelenek gibidir, görenek gibidir. Ortak kabuller aklıdır. Yani insanların misterler düzenidir. Mister <laughs> nedir diyeceksiniz. Misterler düzeni. Mister ne? Mister, Mister değil. Bu İngilizlerin mister'ı değil yani. Bu mister daha eski Yunan'dan, Mısır'dan kalma bir kelime. Bu benim Mücahitler kitabımda da bu kelimeyi kısmen işledim. Yani misterler çok mübarek kişiler, Mustafa gibi kişiler. Bunların dediklerini insanlar çok mübarekleştiriyorlar. Bunlar tanrıların odasına giriyorlar. Oradan din getiriyorlar. Getiriyorlar yani. Eskiden bilgisayar yoktu öyle network e, gibi bağlantıyla dini indirmiyorlar da gidiyorlar işte geliyorlar kozmik odaya giriyorlar falan filan. Oradan getiriyorlar bir şeyler. İşte buna da işte bir şey diyorlar, kutsallık atfediyorlar. Onunla bir düzen kuruyorlar. Yani bugünkü dünyada bunların karşılığı çok çok. Yani bazı evet hocalar da mister, bazı dedeler de mister, bazı işte Bill Gates gibileri de mister, bu John Bob gibileri de mister. E, bu misterlik öyle bir şey işte. Enteresan bir dünya. İşte o misterler, <laughs> misterler öyle bir şeyler ki bu misterler, bu misterlerin sarhoş, sarhoş olmuyorlar zaten, bunları <laughs> sarhoş gören de yok ama sarhoşken konuşsa bile yine de sözünde bir keramet çıkarıyorlar. Ee, böyle insanlar. Yani insanların dünyası böyle bir dünya yani. Ee, dünya böyledir diye sen Allah'ın dinine hem de Allah'ın dinine muhatap olaraktan e, sen uydu, indirilmiş dinde değilsin, uydurulmuş dindesin. Ben ise indirilmiş dindeyim. Yani yani bu kadar indirici olmamak lazım Mustafa. <laughs> Yani indir, başka şeyler indir yani. Başka şeyler indir. Ne bileyim ben, insan kelimeleri seçmesi lazım. Yani işin tuhafı arkadaşlar, hani şaka bir yana, Yani yaklaşık on yıldır geçmiş İslam alimlerini tenzil etmeye uğraşıyorlar. Yani desen ki İmam-ı Azam şöyle dedi, ya diyor ki ya <clears throat> uydurmuş uydurmuş söylemiş diyor. Desen ki filan alim şöyle diyor, ya bunları uydurmuşlar diyor. Desen ki filanca alim şöyle diyor, ya uydurmuşlar diyor. Yani Müslüman bir e, akıldan, kimden bir fikir, kimden bir görüş, kimden bir hüküm getirirsen getir, adamlar buna bir, Kur'an'da var mı diye soruyorlar. İki, uydurmuş diyorlar. Ama kendileri bakın şu anda geldikleri çizgiye bakın. Dikkat edin lütfen Allah rızası için. Bu şahısların son konuşmalarına, geldikleri son bir yıl içerisindeki konuşmalarına bir tarama yapın. Hep kimlerden getiriyorlar sözleri biliyor musunuz? Cicero'dan getiriyorlar, Diderot'dan getiriyorlar, Spinoza'dan getiriyorlar, Nietzsche'den getiriyorlar, Comte'dan getiriyorlar, Freud'den getiriyorlar, şuradan, yani Müslüman olmayan adı, namı bilinmiş ne kadar insan varsa onlardan sözler ve öyle sözler ve öyle sitayişle bahsediyorlar ki dersin ki acaba yeni bir peygamber mi geldi dedi. Yani ahir zaman peygamberinden sonra peygamber gelmez. Amenna ve saddakna, ama adamların onlara itibarı o kadar, o kadar, o kadar, o kadar ki dersin acaba <laughs> tövbe haşa yeni bir peygamber mi geldi? Yani geldikleri yer neresi efendim? Neresi? Ne kadar gavur varsa o gavurlardan alıyorlar. Ama bir Müslümandan bir söz geldiği zaman, ki bu Müslümanlar da yani tarihte icabında yaşamış, itibarları üstünde, herkes tarafından da bir bakıma çek edilmiş insanlar. Hükümleri, akılları, e, ne derler, e, isabetleri herkes tarafından görülmüş, bilinmiş, kıymetleri takdir edilmiş insanlar, onlardan bir söz naklettiğin zaman, bir söz getirdiğin zaman, bak Kur'an'da var mı diye soruyorlar. Ee, Kur'an'da da yani bilmiyorum, ben de yokum şu anda, benim konuştuklarım da yok. Yani yok yani şu anda ben oturdum konuşuyorum yani. Yani Kur'an'ın Halik mahluk olmadığı, <laughs> olup olmadığı konuşuluyor da yani benim konuşacaklarım da Kur'an'da var diye bir kayıt Kur'an'da yok bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla benim konuştuklarım da Kur'an'da yok. Ve bunlar basit bir soru. Kur'an'da var mı? Yok. O halde uydurmuş diyorlar. Kim hakkında o söz kim hakkında gelirse gelsin. Ama bakın uydurmuştu. Uydurmuş demek ne demek? Boş ver, at gitsin demek.
O sözün içeriğiyle ilgilenmiyorlar. O söz ne söylüyor acaba diye onunla da ilgilenmiyorlar. Ha, kabul etmemek gibi bir eğilimleri varsa bir soru basit. Kur'an'da, Kur'an'da var mı? İki, yoksa zaten uydurulmuş. Ama şimdi kendileri diyelim ki herhangi bir meseleyi izah ederken, konuşurken kelimeler nereden geliyor? Spinoza'dan geliyor, Nietzsche'den geliyor, Comte'dan geliyor, Descartes'tan geliyor. Ee, namını bildiğim, bilmediğimiz ne kadar gavur varsa zaten gavur olunca mübarek oluyor. İsminin e, dünyada şahsiyetinin olup olmadığı da çok e, mühim değil. Bir gavur adı söylediğimiz zaten büyük konuşuyorsun. Yani dolayısıyla da onları tenzil etmek aklen mümkün değil. Gavur konuşuyor. Hoş neticede gavur, gavur da boşa konuşacak değil yani. Ama bir Müslüman konuşsaydı <laughs> ya dur bakalım diyorlar, hemen Kur'an'a vuruyorlar onu. Yani böyle bir şeyler gelişti. Buna da, bu tutuma da biz indirilmiş din üstündeyiz, uydurulmuş din üstünde değiliz diyorlar. İndirilmiş. Nereden indirdiler? Nasıl indirdiler? Onu da bilmiyorum. Açıklamıyorlar da. Ya zaten dünyada kural olarak bakın iki din vardır. Bir, Allah indindeki din. İki, kul indindeki dindir. Allah indindeki din, Allah indinde. Bizim hepimizin dini, adınız Mustafa da olsa, Aydın da olsa, kim olursanız olun, hepinizin dini kul indindeki dindir. Herkes aklı kadar Müslümandır. Herkes aptallığı kadar, herkes zekası kadar, herkes Allah'ın dinine olan yakınlığı kadar ya da uzaklığı kadar Müslümandır. Bu herkes için. İstisna edeben diyelim Peygamberimizi, Efendimiz'i uzundan istisna tutalım. Ama herkes kul indindeki dindedir. Eğer sen Allah'ın dininde olsan ey mübarek, sana yenilgi haram olur. Sana dünyada herhangi bir insandan, güçten daha güçsüz olmak sana haram olur. Yenilgini Allah'a mal etme. Yenilen sensin. Yenilen senin aptallığındır. Yenilen senin dünyevi heveslerindir. Allah yenilmez. Allah'ın dini hiç yenilmez.
Kimse yenemez. Allah'ın dini indirilmiş de değildir. Uydurulmuş da değildir, indirilmiş de değildir. Sen Cenab-ı Allah'ın gönderdiği, Peygamber Efendimiz vasıtasıyla gönderdiği dini ne kadar anladıysan, anlayabildiysen o kadar Müslümansın. Ha, bazısı senden az anlamıştır, bazısı senden çok anlamıştır. Ama hiç kimse birebir anlamda, birebir anlamda Allah'ın kastını ve Allah'ın maksadını yüzde yüz anlamıyla kendine mal edemez. Yok ben indirilmiş dindeyim, sen uydurulmuş. <laughs> Ya sen de akıl olsa bunu konuşmazsın zaten, böyle konuşmazsın. Akılsız adamın davası boştur. İddia edenin bir davası olması lazım gelir. Neyi iddia ediyorsun? Bilmediğin şey hakkında iddia ediyorsun. Benim hakkımda iddia ediyorsun diyelim. İddia edenin davası olur. Bak ben sana şusun busun demiyorum. <laughs> Yani şusun busun demiyorum. Aklın kadar Müslümansın ya. Aklın kadar. Vallahi bak. Yemin ediyorum. Aklın kadar. Ne anladıysan anlayabildiysen o kadar ya. Sen de anlayışın o kadar. Ben ne yapayım yani? Fazla bir şey koyarsam götüremezsin. Fazla bir şey yüklersem götüremezsin. Ben zalim olurum. Ben sana senin götürebildiğin kadarını, onu da zaten yüklenmişsin. Ama sen cümle aleme uydurukçu diyorsun. Cümle aleme uydurulmuş din üzere diyorsun ya. Neye diyorsun ya? Hangisine şahitsin ya? Sana Spinoza'nın uydurduğu adam diyor mu kimse? Sen Spinoza'yı kendine uyduruyorsun. Uydurukçu sensin. Nietzsche'yi kendine <laughs> uyduruyorsun. Uydurukçu sensin. O adamcağızlar ölmüşler. Onlar seni uyduramazlar. Bu yüzden sen uydurukçu oluyorsun. La havle ve la kuvvete sabah sabah. Yani ne diyelim? Hangi konuyu açsak saatlerce konuşmamız lazım gelir. Böyle boş cama karşı da çok konuşmak iyi bir şey değil. Ne dediysek dedik. Dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.